Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Mortal Kombat hakkında tavsiyeler vereceğim. Ve oyunumuz açılsın. Video kısa sürecek çünkü bu bir tavsiye. Oyunumuzu girince gösteririm. Evet, oyunumuz girsin. Bu arada en son karakterlerimi göstermiştim. Yenileri yapmıştık işte. Onları yaptık. Şimdi oyunumuz açıldı. Tavsiyem size vereceğim tavsiye. Şöyle bir dakika. Bir dakika, sesleri geliyor olabilir. Reptile'ın challenge'ı geldi. Tabi onu bilmiyordum. Crack and Reptile. Şimdi challenge'la ilgilenmeyeyim. Hemen tavsiyemize geçelim. Store'a giriyoruz. Kombat Pack almayın arkadaşlar. Çünkü altın karakter veriyorum. O çok güzel ama challenge paketi alın. Biriktirin. iki yüz seksen yapın bunu. Şimdi bunu iki yüz seksen yapın. Benim yüz elli iki tane var. Bunu iki yüz seksen yapıp hemen alın. Çünkü bakın ne çıkıyor burada. Jason, Mileena, Kenshi, Cold War Sonya, Liu Kang, Erron Black, Jax, Raiden, Dark Raider ve Kung Lao. Yani değişik bir Kung Lao var. Yerlenmiş Kung Lao, işte ondan bahsetmeyelim. Ben so- size karakterlerimi de göstereyim. Hemen girelim. Collection. Gördüğünüz üzere burada karakterlerim var. Bu kadar. Beğenecek yeni videomuza görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Yorumunuzu da atarsanız sevinirim. Şimdi hoşça kalın. Bay bay.